Kısa Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Çöllerin kavurucu sıcağında hayatta kalmayı başaran olağanüstü bitkiler vardır. İşte bunlardan biri parlak sarı dikenleriyle dikkat çeken Altıntop kaktüsü. Bilimsel adıyla EchinocactusGrusonii, doğanın sabır ve dayanıklılık sembollerinden biridir. Altıntop kaktüsü yuvarlak ve simetrik yapısıyla tanınır. Gençken küre şeklindedir. Yaşlandıkça hafifçe uzar. En dikkat çekici özelliği ise altın sarısı dikenleridir. Bu kaktüsün ana vatanı Meksika'dır. Kayalık ve kurak bölgelerde neredeyse hiç yağmur almadan yaşayabilir. Ne yazık ki doğal ortamında nesli tehlike altındadır. Altıntop kaktüsü bir metreye kadar büyüyebilir. Gövdesindeki dilimler suyu depolamak için özel olarak tasarlanmıştır. Dikenleri sadece savunma değil, aynı zamanda güneşten korunma görevi görür. Bu kaktüs son derece yavaş büyür. Birkaç santimetrelik büyüme yıllar alabilir, ancak doğru koşullarda onlarca yıl yaşayabilir. Altıntop kaktüsü genellikle olgunlaştığında çiçek açar. Sarı renkli çiçekler kaktüsün tepe kısmında ortaya çıkar. Bu an onun sağlıklı olduğunun en güzel göstergesidir. Altıntop kaktüsü bol güneşi sever. Günde en az beş ile altı saat direkt güneş ışığı almalıdır. Yetersiz ışık formunun bozulmasına neden olur. İyi drenajlı toprak altıntop kaktüsü için hayati önem taşır. Kaktüs toprağı ve delikli saksılar tercih edilmelidir. Aksi halde kök çürümesi kaçınılmazdır. Bu kaktüs az su ister. Yazın toprak tamamen kuruduğunda, kışın ise neredeyse hiç sulanmamalıdır. Fazla su en büyük düşmanıdır. Altıntop kaktüsü sıcak ortamları sever. on derecenin altındaki sıcaklıklar risklidir. Kış aylarında serin ama don olmayan alanlar idealdir. En sık yapılan hatalar fazla sulama, yetersiz ışık ve yanlış toprak seçimidir. Bu hatalar kaktüsün çürümesine veya sararmasına yol açar. Altıntop kaktüsü, sabrın ve dayanıklılığın yaşayan bir simgesidir. Doğru bakım ile uzun yıllar boyunca bulunduğu ortama estetik katar. Doğayı anlamak, onu korumakla başlar. Kanala abone olursanız seviniriz. Yeni bilgilerle görüşmek üzere.